Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım ama.
Farkındayım. iki günde bir video deyip beş günde bir atıyorum. Ben de böyle bir adamım işte.
Sen hiç akıllanmayacak mısın?
Yok be moruk, bizden adam olmaz. <laughs>
Bugün çok özgün, çok mükemmel bir crosshair var elimde. Bu crosshair'la tam gazda oynamaya çalışacağım. Ama büyük bir ihtimalle oynayamayacağım. Lan zaten kolum yok. Bir de bu crosshair'la ben nasıl oynayacağım? Hemen crosshair'ımı gösteriyorum. Bak! Şu asalete bir bak! Abi yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey. Mükemmel bir crosshair. Bak bir de bu crosshair'a ne yakışır biliyor musun? Bir de bir Phoenix patlar.
Sardı, sarıyor.
Tak baba. Allah cezanı versin be adam. Allah cezanı versin senin ya. Adam gider ayak bir de seks dedi. Neyse. Arkadaşlar ben bu işkenceyi çekerken siz de aşağıdan videoyu beğenip abone olup üstüne yorumlara da mewzu best yazarsanız çok sevinirim. Oo hocam ne biçim konuşuyor? Bu takım hiç iyi değil. Bu takım ağır otistik, ağır şizofreni, her şey var. Ne ararsan var. Şu Crosshair'a bir bak. Baban Crosshair'ın gücü adına.
Lan taşıması zor olmuyor mu onu ya?
Bir düşman kaldı.
Öldü lan adam. Gözümün önünde can verdi. Adam gözümün önünde can verdi birader. Yalnız bak şu, şu Crosshair'ın bir güzelliğine odaklanabilir miyim? Dur. Örneğin bunu nasıl yapabilirim ki? Şöyle yol yapabiliyor muyum? Yolda yapamıyorum ki. Ah. Bak. Beynim döndü. Bak adeta bir otoyol. Motoban Crosshair.
Mid var.
Var diyorsan vardır. Tamam olur.
Tüm füzeler ateşlendi.
Böyle şeylere çok takılmamak lazım.
Önünde füze önünde.
Böyle vuruşlar yenilebilir tabii ki.
seksen dört sağında.
Ya bir sus.
Bueno.
Aa, adam vuruyor.
Gözlere dikkat.
Kalite tecavüz.
Yakar.
<laughs>
Tamam. Sıkı.
Diğer lavuğu da vuruyordum.
Adam geldi takıma, adamın cross'un içerisinde cross var.
Adamın cross'un içinde cross mu var? Aa! Aa! Bir crosshair. Bir dakika. Bir video daha çıktı bana. Çok iyi. Tamam, bana bir video daha çıktı. Sonraki videomuz artık belli.
Hadi biraz hareket. Gözlere dikkat. Aldım.
Ananı arvadını.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Gözlere dikkat.
Crosshair'a bak. Çok iyi crosshair değil mi? Takımdaki herkeste otistik crosshair var. Takım bana özendi birdenbire. Takım birdenbire bana özendi. Yapmayın arkadaşlar böyle şeyler. Hadi ben malım, siz de mi malsınız anlamıyorum ki. Adamlar parti tutan crosshair yapmış. Eyvah eyvah, daha neler. Otoban crosshair. Görmek için böyle crosshair'ı biraz aşağı tutuyorum. Bu arada arkadaşlar Ramazan ayına giriyoruz. Sahura kadar yayın yapmamı istiyorsanız hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Çünkü yapmayacağım zaten. Çok tembel bir insanım. Arkadaşlar benim aklıma takılan çok önemli bir şey var. E, animede görmüştüm Jujutsu Kaisen'de. Diyelim ki benim yeteneğim sonsuzluk. Üzerime gelen bir nesneyi yanlış değilsem karakterin özelliği öyle, sonsuz kez yavaşlatıyorsun. Benim üzerime gelen cismi sonsuz kez yavaşlatıp yani mantıken durduruyorsam ee, bana kim ve ne zarar verebilir? Bana ne zarar verebilir? Veya ben ölümsüz mü olurum?
Nasıl oluyor bu iş? Bu arada hemen açıklama kısmında canlı yayın yaptığım adresler bulunuyor. Buralardan beni takip edip canlı yayınlarıma katılabilirsiniz. Ve Ve şöyle de bir sorun var. Benim bir ikinci kanalım var. Kesit paylaştığım. Sizce o kanalda kesit paylaşmayı bırakıp zaten aktif olarak da paylaşmıyorum da artık. Böyle Fortnite olur, ne bileyim başka oyunlar olur, hikayeli oyun olur. Onları paylaşsam izler misiniz? Burada Valorant paylaşım, diğer kanalda da diğer oyunları. Eğer paylaşmamı istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Sen neler diyorsun?
Ultim hazır. Hadi biraz hareket. Gözlere dikkat.
Ananı s-
Bir düşman kaldı.
Çekilin yolumdan.
Oy sen neler diyorsun hoca? Az önce perişan ettim, perişan ettim. Ben neyim böyle otoban crosshair oynatıyor mu yoksa? Az önce çok saçma bir yerde ulti açtım ha. İyi ki ölmedim.
Reyna indi.
Çok korktum. Bir şey diyeyim mi? Korkudan şu an ılık ılık paçama kadar akıttım. O neydi öyle? Ya yok artık ya, bak otoban crosshair'la da takım taşıyorum. Oynayacağınız oyuna yani. Çok korktum. Allah'ım kalbimi orada bıraktım.